<laughs> Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ha,
<laughs> Bak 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 döne. Nasıl dönüyor lan bu? Ya o kadar şey yapıyorlar. Getiriyorlar diyor ki yol yapalım, yol yapalım. Bir türlü yapmıyorlar ya. Vallahi billahi. Oğlum bu yol mu ya? Her aracın geçebileceği bir yol değil ki. Gerçi benim motorum da bu yolların motoru değil ama. <laughs> Aa, pop, pop, pop. Ya Allah. Dönüşü alacağız da. Ha?
Döner beşi
Bekle. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. <laughs> Senin çanta ve sen yani ikinizin ağırlığı motoru öyle bir dengesiz hale getiriyor ki e, yani motosikletin bu her iki kolunu öyle bir itiyorlar ki benim kollarım koptu yani, öyle düşün. Bütün yük şu an kollarımda. Motor bile benim kadar yük taşımıyor gibi bir şey yani. Now now. Yol bozuk abi. Bazı yerlerde gerçekten yol çok kötü. Ha geçen Bingöl'de böyle bir yolda aşağı iniyordum. Ama tek olduğum için kolaydı. Ağırlığım pek yoktu. Bugün iki kişiyiz. Biraz zorlanıyor tabii. Motor da zorlanıyor, ben de. Zorluklara göğüs gerdik. Hep sabrettik, kadar dedik. Acılarla, çilelerle bugünüme böyle geldik. Tırırın. Ne günmüş ama sanki çok güzel bir güne gelmişiz. Ama var ya, emin ediyorum. <laughs> Dağları seviyorum ya.
De böyle aşağı bırakacağız kendimizi. Yukarıdan aşağı kadar ineceğiz. Evelallah. Uf. Tararara tarara. Bir. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wow, wow, wow. Sıcaklıklar arttıkça. Ben sana diyeyim kötüsü gitti ha. Bir kötü daha var gerçi. Çok çok kötü o. Evet, biraz kötüydü bu. Bu da biraz kötüydü. Ama o şey taştan dolayı. Zorluklara göğüs geldik. Hadi yallah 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 yallah. Tamam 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 oğlum tamam tamam Ado. <laughs> Ado bunun boynuzları durmuyor Ado. <laughs> Menderes sustun, az önce konuşuyordu, şimdi sustu. Ha? Dilini mi yuttun yoksa ha? Korkudan. Tutarsa kuru. <laughs>
On
Ya aniden gaz yapmıyorum. Yolun şeyine göre motor kendi kendine atıyor duruyor falan, anladın mı? Bazen mesela yokuş oluyor aşağı iniyor, bazen tümsek oluyor duruyor. Yoksa birde gidiyoruz. Birden bire kendimi kaybetmişim. O kadar. <laughs> Menderes.
Ben daha fazla
Menderes de konuşmuyor. <laughs> Tek kelime etmiyor vallahi. Arkamda öyle uslu uslu. Arada bir titriyor galiba. Ya oğlum seni korkutmak istemiyorum ya. Sıkıntı yok yani ha. Korkma tamam. Böyle yavaş yavaş gideceğiz böyle. Hiçbir şey olmaz. Yükseklik korkun varsa onu da yenersin.
Ha, yüksekte korkuyorum ama hep eziyet ediyorum.
Aferin işte, senin yükseklik korkun yok değil mi? Aferin sana. Aslansın sen aslan. Sen Galatasaraylıydın değil mi?
Yok.
Niye?
Benim Beşiktaş.
Hangi takım? Beşiktaş. İyi, o da güzel. O da iyi. Ne yapacaksın? Yani o da iyi. De, işte ne yapalım? Olsun olsun. O da bizim ülkenin bir takımı. <laughs> Biz Galatasaraylılar olarak <laughs>
Okay, let's go.
Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Bak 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 bak. Burada burada biraz e, lastik atıyor arkası. Patinaj yaptı biraz. Patinaj. <laughs> Hop bitti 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 bitti. Aha, yol bitti neredeyse. Oo, aşağıda şeyler, böcekler böcekler kaçıyor yolda. Şa- ta, sabah gördüğümüz tilki yok ya. Saklanmıştır bir yere. Sıcak hava. Girmiştir bir gölgeye. Yaylada ayı vardı, onu da göremedik. İzi vardı sadece. <clears throat> Valla gelseydi hoş geldin, safa getirdim. Biraz ekmeğimiz vardı, verirdik bizi yemesin diye. <laughs> Menderes nasılsın Menderes?
Ben ders
Menderes iyisin Menderes. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım Menderes. Az kaldı. Abi bu, bu var. Bak şurası görüyor musun? Orayı da atlattık mı Allah'ın izniyle artık yol güzel. Burası zaten iyi. Bir tek şurası kaldı. Hiç yapmamışlar orayı resmen. Çok kötü. İşte ben böyle bir... Yollara bak be. Ha burası. Burası burası birazcık kaygan olduğu için şeyden dolayı. Çakıl falan var ya. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Burada biraz dikkat edeceğiz. Abi R S iki yüz, Pulsar R S iki yüz ile nereden iniyoruz? Yani şuraya bak, nereden iniyoruz? Vallahi billahi çok şükür. Burayı da atlattık. Hop, bu da tamam. Bu da tamam. Okey, bir de burası var biraz. Böyle çakıl olunca, taş maş olunca kayıyor çünkü. Her ne kadar lastikler iyi olsa da her halükarda kayıyor.
Menderes sustun Menderes. Konuş oğlum. <laughs> Ay dayıcım. Yemin ediyorum. Helal olsun sana ha. Allah helal olsun. Sen var ya aslan parçasın ha. Sen bir tanesin Menderes. Hop tamam. Biraz da motoru övelim yoksa o bize kızacak. İyisin oğlum, sen de iyisin. Sen de hadi Ares'im. Hadi Ares. Hadi Es. <laughs> Hop bu da bitti. Bu da bitti. Bu da bitti. Şimdi biz bir seneye kendimize bir A T V alalım ya. Değil mi? Menderes. Seneye kendimize A T V alalım değil mi?
Bütün canavar.
Ya <laughs> şimdi korna çaldım eğer buradaki hayvanatlar hani bizi fark etsinler diye. <laughs> Ha, şurada küçük bir mağara mı var? Öyle görünüyor. Fark etmemiştim. Ama güzel gidiyor. Bakayım. Allah arkadaşlar görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Anlatamıyoruz çünkü. <laughs> Anlatamıyoruz. Ee, güzel bir yol. Lastikler iyi aslında. Lastikler kışlık. Yazlık lastik değil. Özellikle kışlık lastik taktırdım. Bir de dişli olmasına dikkat ettim. Arazide kullanabileceğim lastiklere dikkat ettim. Onları taktırdım. Araçla demek ki aslında her yere gidilebilir. Ama eğer yükünüz varsa, arkanızda biri varsa biraz zorlanabilirsiniz. Yoksa gayet sağlam bir motor. Ha bu arada Ares'i İstanbul'dan Van'a kadar sürerek getirdim. Tekrar geri döneceğim.
Ay göster Audi ketiye.
Efendim?
Audi ketiye. Audi ketiye. Ketiye de.
Ne?
Audi Audi kime?
Düşmüş mü?
Ne? Mahati da
Oo. O da o gittiyse yazık oldu.